Merhaba arkadaşlar, Şeb-i Yelda kanalına hoş geldiniz. Bugün Sayın Türkolog Ömer Faruk hocamızla birlikte Władysław Broniewskiego hakkında konuşacağız. Ama öncelikle sizi tanıyalım Ömer Hocam.
Evet, adım Ömer Faruk Eren. İstanbul doğumluyum. Ee, İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Ee, Uludağ Üniversitesi Türk Dili Edebiyatı Fakültesi mezunuyum. Ee, yaklaşık olarak mezun olduktan bu tarihe kadar yurt dışında yaşadım. Moskova, yani Rus coğrafyasında, Kazakistan'da ve en sonunda Polonya'dayım. Aslında şairimizde de bir öyle ortak bir yönümüz de var. Şair de aşağı yukarı bu toprakların hepsinde bulunmuş, ömür sürmüş ondan sonra. Ee, Türk Dili Edebiyatı sahasında, eski Türk Edebiyatı sahasında ve dil öğretimi sahasında çalışmalarım var, eserlerim var. Ee, edebiyat ve edebiyata ait her şeyle ilgileniyorum.
Peki hocam, Władysław Broniewskiego kimdir? Yani kendi hayatı hakkında kısa bir özeti sizden alabilir miyiz?
Evet. Ee, Broniewski e, çok e, renkli bir kişi. Aslında e, on dokuzuncu e, asrın e, neticelendiği, yani yirminci asra yaklaştığımız bin sekiz yüz doksan yedi yıllarda doğuyor. O döneme ait bütün dünyadaki e, edebiyatçılar veya da e, önemli şahsiyetlerin e, çok yönlü bir hayatları var. Çünkü bin sekiz yüz doksan yedi yıllarda doğan insanların önünde Birinci ve İkinci Dünya Savaşı gibi büyük bir karmaşa hüküm sürüyor. Büyük bir kaos var. Çok sıkıntılı, çok zor dönemler. Yani imparatorluktan e, ulus devletlere ve e, bu coğrafyalarda da Sovyet sosyalist e, devriminin yaşandığı e, ülkelere geçişler yaşanıyor. Çok sıkıntılı, çok ızdıraplı dönemler. E, kendisi e, şimdi Pułowsk'ta doğuyor bin sekiz yüz doksan yedi yılında. E, doğduğu dönem itibariyle Pu-, Pułosk aslında tabii ki Polonya'ya ait değil, Prusya'ya ait yani. Polonya o dönemlerde daha bağımsız değil. Tam o dönemlerin arefesinde doğuyor kendisi. Ve çok büyük bir ailede doğuyor. Fakat babasını çok erken yaşta kaybediyor. Yani, e, yani anne daha beş yaşındayken babası vefat ediyor. Annesi ve onu büyütüyor ve e, anneannesi hayatında önemli rol oynuyor. Yani büyük bir aileden geliyor. E, üç çocukla beraber, üç kardeşiyle beraber onları büyütüyor. Annesi çok önemli bir figür hayatında. Kendisi hem şair hem de edebiyat çevirmeni. E, Devrimci, vatansever, hem devrimci yani hem de vatansever olması aslında onun hayatındaki yaşadığı en büyük sıkıntılardan birisi. Çünkü şöyle ki ülke biliyorsunuz ki İkinci Dünya Savaşı'nın öncesinde ve akabinde e, Almanlar tarafından işgal ediliyor. Kendisi e, Almanya'ya karşı gençlik hareketlerine katılıyor. Asker, asker kökenli. E, İlk savaşını ondan sonra e, Almanlara karşı yapıyor. O savaşta Polonya ciddi bir e, mağlubiyet yaşıyor falan. E, kendisi oradan zorla kurtuluyor. E, ve e, bu arada Rusya tabii ki yani bizim bildiğimiz Sovyet Rusya Polonya'ya yardım ediyor. Yani Almanlara karşı. Fakat e, kendisi de sosyalist bir düşünceye sahip. E, burada şu andaki önemli şahsiyetlerden birisi General Piłsudski, meşhur. Burada e, Polonya'da herkesin tanıdığı e, büyük bir general. Onun e, komutasında gençlik örgütlerini kuruyor. Onun adı e, Żywieni denilen bir gizli yeraltı örgütü. Bu Polonya direnişini temsil ediyor. E, kelle koltukta çok genç yaşlarda, on yedi yaşında. E, hem savaşa giriyor hem de bu mücadeleye katılıyor. Ve e, gerçekten e, inanıyor yani sosyalist devrime. E, Polonya'nın e, ilk proletarya mücadelesinin sanatsal bir ifadesi olan Polonya devrimci şiirinin en seçkin temsilcisi kabul ediliyor. İlk bizim bildiğimiz Trzy Salwy, yani üç salvo denilen, üç salvo diye Türkçe'ye tercüme edebilirsiniz. Üç atış gibi. Salvo kelimesi Türkçe'de yani bu kullanılan bir ifade. Yani askeri törenlerde askerler e, bir asker arkadaşları öldüğünde e, havaya atış ederler. Salvo denilir ona. Salvo atışlar. E, işte üç salvo olarak geçen Trzy Salwy denilen o manifestoyu yazıyor. Yani e, Polonya'nın ilk e, işçi proletarya sınıfının manifestosunu yazıyor. Ciddi olarak inanıyor fakat yaşadığı en büyük dram şu oluyor. Sovyet Sosyalist Birliği Polonya işgal ediyor. Ve inandığı bütün değerler bir noktada ayağına, ayaklarının altına iniyor ve onlara karşı direniş gösteriyor. Vatansever şiirleri Sovyet dönemindeki e, sansüre uğruyor. Ve şiirlerinden dolayı hapse giriyor. Daha sonra e, Almata'ya, ondan sonra bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, Almata'ya sürgüne gönderiliyor. Uzun süre içeride kalıyor. Yani işte hatta idama kadar giden bir yolu var. Fakat işte o esnada işte Sovyet dönemi e, yöneticileri onun şiirleri ve konumundan dolayı onunla bir, bir noktada işbirliği de yapıyorlar. Çünkü aynı zamanda e, sosyalist sosyalizmde inanan birisi. Vatansever ama sosyalist yani.
Ve e, sonuç olarak vatansever şiirlerin çok yer almadığı, e, sosyalizmi savunan ondan sonra e, eserler ortaya koyuyor. E, hatta e, Stalin'i anlatan bir eseri var. E, Dostoyevski'nin, Tolstoy'un Rusçadan eserlerini Polakça'yı kazandıran e, şahsiyet burası. Burası aslında çok önemli bir şey. Hani Polonya'nın ilk edebiyat dönemi, yani bizim bildiğimiz, benim de üzerinde çalışmış olduğum e, avantgard dönemi e, dediğimiz, yani ikinci Genç Polonya Cumhuriyeti'nin kurulduğu, e, özgürlüğün kısa sürdüğü dönemde, ondan sonra burada hayatta ve Polonya romantizmi diye ifade edilen savaş sonrası biliyorsun bütün realist yaklaşımlardan sonra romantizm yaygınlaşır. Vatanseverlik ve romantizm de o dönemin e, edebiyatında da e, çok önemli roller oynuyor. E, vatan sevgisi üzerine, e, askerlik üzerine, savaş üzerine güzel eserleri var, şiirleri var. Buraya o kadar yeter herhalde. E, şey, başka sorun varsa söyle, bütün her şeyi anlattırdınız bana.
Evet hocam.
<laughs> Herif girmeye korktu araya.
Çok girecektim.
Ya tamam ya, siz bana tamam ama yani, yani çok da şey seri anlatınca giremedin değil mi?
Ee, aynen öyle.
Evet, doğru.
Bir de o kadar iyi odaklandım, dinledim ki yani şu an masal dinler gibi oldum. Yani bir sesli kitaplar olur ya, onları dinler gibi kilitlendim size böyle. Władysław Broniewski'nin hayatındaki en önemli dönüm noktaları nelerdir?
Şöyle üç dönem var. Birincisi e, babasının ölümü beş yaşında. Babasının ölümünün akabinde e, anne, anneannesi ve e, dayılarıyla yaşamaya başlıyor.
Evet.
Fakat e, Bolşeviklere karşı yapılan, e, Polonya sınırında yapılan bir savaşta e, bin dokuz yüz yedili yıllar e, ailenin bütün erkekleri ölüyor. E, onları kaybediyor. E, ve aile e, ciddi bir dağılıma, sıkıntıya giriyor. Kendisi de zaten işte o esnada asker olmaya karar kılıyor ve e, Almanlara karşı e, bütün direnişlere katılıyor. Onlarla savaşmaya başlıyor. Tabii bahsettiğim tarihteki Bolşeviklerle olan savaş da çok enteresan. Malum biliyorsunuz Sovyet Rusya'nın daha kurulmadığı dönemler, yani Sovyet Rusya'nın kurulmadığı dönemlerde Bolşevik Menşevikler arasında savaşlar mevcut ve Bolşevikler tam olarak aslında hakimiyeti sağlamış değiller. Polonya topraklarında yani Çarlık Rusya'nın etkileri var ve bu Bolşevikler e, o etkiyi kırmak için Polonya topraklarında savaşıyorlar ve e, Polaklar aslında o dönemde Çarlık Rusya'sının e, tarafında oluyorlar. Fakat savaşı kaybediyorlar yani. İki yani bu şu konu çok uzar da buna girmeyeyim ben. Şimdi o sayfa açarsak oradan kapanmaz. İkinci dönem e, onun hayatındaki en önemli dönem, e, kırılma noktası, en çok üzüldüğü şey e, Almanların işgalinden Polonya'yı kurtarıyorlar.
Almanlara karşı bir galibiyet kazanıyorlar. Fakat galibiyeti kazandıkları bak gece, Polonya tarihini bilenler bilir. Ama Ruslar, yani güvendiği ortakları Sovyet Rusya, Polonya işgal eder. Ve daha da üzücüsü e, Stalin e, sayıları bir rivayete göre yirmi bin, bir rivayete göre otuz bin e, seçkin Polak subayını kurşuna dizdirir.
Peki bu kurşunda kendisi vefat ediyor mu?
Yok, hayır, işte o onun için yıkım yani. E, çünkü çünkü onlar Almanlar, evet, yani bir de tabii ki e, Broniewski aynı zamanda Sovyet proletaryasına, yani Sovyet e, sosyalist ideolojiye inanan, gerçekten onu destekleyen bir vatansever.
Çünkü yoldaşları.
Yani buna gerçekten inanıyor. Ama onun hayatındaki en büyük yıkım kızı Joanna'nın vefatı. bin dokuz yüz elli dört yılında kızı Joanna vefat ediyor arkadaşlar. Ve gaz zehirlenmesinden ölüyor. Yani e, bu gaz zehirlenmesi de yine işte bu işte çeşitli çatışmalarda Sovyet döneminde olan şehire atılan gaz var. Anka gazı diye bir gaz var. Orada kızı ölüyor. E, ve e, Broniewski bunu kaldıramıyor. Düşünün, kızını o kadar çok seviyor ki bildiğiniz akıl sağlığını kaybediyor ve akıl hastanesinde psikiyatriye yatırılıyor. Tabii. Ve hmm, orada uzun bir süre kalır. Zaten elli dört altmış iki yaklaşık olarak. Ondan sonrasında e, çok da uzun süre yaşayamıyor kızının acısıyla. Şiirleri var ve e, e, Anka'nın Paris'i diye geçiyor. Ve kızının e, ölümünü anlattığı e, şiirleri var. Onun acısını e, yaşıyor. E, böylece sınırlayabiliriz. Hayatında pek çok dönüm noktası var ama hani çok da konuyu uzatmak istemiyorum.
Anladım.
Hı hı.
Peki böyle bir büyük adamın Polonya'da, Polonya edebiyatındaki yeri nedir?
Yani aslında şöyle bakmakta fayda var. Broniewski yani şair ve edebiyatçı olarak Polonya edebiyatında böyle çok önemli rol üstlendiğini söyleyebilir miyiz? Bu tartışılır aslında. Çünkü kendisi daha çok bir asker, bir vatanperver. Şiiri, edebiyatı daha ziyade kendi inandığı değerler ve vatanına ait dertleri için yazıyor. Yani e, sosyalist, sosyalist ideoloji ve Polonya'nın kurtuluşu ve Polonya'nın bekası adına yazdığı şiirleri var. Fakat e, E, kendisi bir asker olduğu için ve bir mücadele adamı olduğu için yazdığı şiirleri e, hem halk söyleyişiyle hem de çok coşkulu bir anlatıma sahip. Çok derin bir e, iz bırakıyor. Yani çünkü e, yaşananları anlatıyor. Sonuçta karşımızdaki bir e, bizim bizdeki bir Mehmet Akif değil yani. Öyle düşünebilirsiniz yani. Edebi yönden söylüyorum. O kadar kudretli bir kalem değil. Fakat e, e, çok e, mümbit ve e, olayların içinde yani ve e, o dönemde yazdıkları e, çok tesir uyandırıyor. Çünkü hani biz şimdi bu zamandan değerlendirmeye çalışıyoruz. Edebi yönünü bakmaya çalışıyoruz tabii ama o zaman da savaşın ve e, devrimlerin yaşandığı dönemde onun e, şiirleri ve eserleri çok ehemmiyet taşıyor. Bir de ben durumu şöyle anlatmakta fayda görüyorum. Bu da bir sosyoloji konusu üzerinde çalışılabilir. Çünkü e, o zaman da bizdeki bir görsel medya yok. O zaman da bir e, sözlü ve yazılı bir medya söz konusu.
Doğru.
Yani insanların, önemli şahsiyetlerin kendilerini ve yaptıklarını ifade edebilecekleri tek yol yazmak. Ve o dönemde çok önemli olan, önemli roller üstlenen bütün şahsiyetler yazmışlar. Çünkü başka bir yolu yok. Ee, ve Broniewski ayrıca çok e, böyle şanslı birisi. Çünkü e, bin dokuz yüz altı yılında, bin dokuz yüz altı ile on beş yıllar arasında e, Polakça eğitim alacak okula gidiyor. Çünkü Sovyet, Sovyet dönemi ve başladığında ve daha sonrasında savaş dönemlerinde e, Lehçe eğitim alabilen e, genç sayısı sınırlı. Zaten Sovyet devrimiyle birlikte belki bu topraklarda yaşayan insanların hala da tepkili olduğu kısım o ki Lehçe eğitim yasaklanıyor. Yani. Ve Broniewski Rusça eserleri, Rusça'yı öğreniyor. Rusça eserleri e, Lehçe'ye kazandırıyor. Yani Sosyalist dönemin Stalin'e ait ve diğer e, Sovyet döneminin önemli devrimci şair ve yazarların eserlerini Lehçe'ye çeviriyor. Yani ve bu yönüyle aslında e, bir çevirmen olarak e, önemli birisi. Yani belki e, Polak Edebiyatı'nda e, İkinci Cumhuriyet döneminde e, yapılmış olan e, çeviriler e, o anlamda ona ait. Çünkü e, Sovyet sansürü başlıyor ve Sovyet sansürü başladığı anda bizim anlamamız gereken başka bir dünya ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü artık e, bizim bildiğimiz anlamda Batı edebiyatı, dünya edebiyatı ve bunların tanıtılması veya da çevrilmesi gibi bir şey söz konusu bile değil.
Yani Broniewski'nin bulunduğu dönemde yapmış olduğu çeviriler, mesela örnek veriyorum, Dostoyevski'nin Haksızlığa Uğrayan ve Aşağılanan Beyaz Geceler diye bir çevirisi var mesela. Ya Dostoyevski, Tolstoy'un, yani bunlar Gogol'un e, eserlerini Lehçe'ye çeviriyor yani. Ve e, o döneme kadar Rus eserlerine tepki olduğu için Polonya'da bunlar okunup tanınan eserler değil. Belki bizim bildiğimiz anlamda dünya klasik edebiyatının, o dönemdeki belki modern edebiyatın e, Polakça'ya çevrilen tek eserleri, öyle anlatabiliriz yani. O yüzden çok önemli birisi bu noktada, önemli birisi. Çünkü dediğim gibi belki modern edebiyatın son çevirilerden bahsediyoruz. Ondan sonrasında Sovyet dönemi başlıyor seksen dokuzlu yıllara kadar artık yani öyle bir çeviri yani ya da modern edebiyatı tanıma gibi imkan yok. Ancak Polonya'daki insanlar kaçarak, işte Fransa'da veya başka Avrupa ülkelerinde yaşayarak ancak bunlarla tanışma fırsatına sahip oluyorlar. Zaten Sovyet dönemi başladığında bütün e, e, Polonya'nın seçkin aileleri e, ülkeyi terk etmek zorunda kalıyorlar zaten. Askerleri mecburen kaçıyorlar yani. E, Broniewski o dönemin e, ideolo- ideolojisine yakın olduğu için, Stalin'i ve sosyalizmi desteklediği için burada kalarak edebiyat hayatına devam ediyor ama dediğim gibi vatanseverlik üzerine şiirler yazması yasaklanıyor. Yazmaya teşebbüs edince hapse atılıyor, sürgüne gönderiliyor. Mücadele adamı vazgeçmiyor onlardan yani. Böyle diyebiliriz.
Peki Ömer Hocam, yani özellikle de bir Türkolog olarak sizce hem Rus edebiyatını biraz yakından tanımış hem Türk edebiyatını da tabii ki içinde bulunan biri olaraktan da sizce e, Sayın Władysław'ın kaleminin ilhamı nereden?
Evet.
Yani onun analizini, analizini nasıl yapabilirsiniz?
Yani onun şi- şiirleri benim hayatımdaki dönüm noktaları üzerinden bahsedecek olsak, yani tamamını yakını zaten savaş üzerine, yani verilen mücadele üzerine şiirleri. Askerlik üzerine büyük bir kısmı yani. Ee, sosyal olaylar e, üzerine yazdığı, halka ait yazdığı şiirleri var ama e, e, bunlar çok sınırlı. Ve ikincisi de kızının ölümünden sonra, yani bin dokuz yüz elli dört yılından sonra yazdığı e, ölüme ve kızının e, kızına dair yazmış olduğu şiirleri. Belki de hani bizim bildiğimiz anlamda klasik edebiyat ya da işte romantizm adına e, eseri diyebileceğimiz e, çalışmaları bunlarla sınırlı aslında. Çünkü kendisi asker bir halde doğuyor. Bütün aile fertleri asker. Yani şöyle bir şey düşünün. Anne tarafı komple asker, baba tarafı komple asker. Çok büyük bir aileden bahsediyoruz. Hani bizde paşa ailesi diye tabir edilen bir aile modeli aklınıza gelsin. Osmanlı döneminde tam anlamıyla yani e, Polonya'nın e, Üst seviye e, askerlerin olduğu bir ailede yetişiyor. Ve ailenin bütün fertleri e, asker oluyor. Ama işte kız kardeşleri var, onlar edebiyatla ilgileniyorlar. Onlar belki başka bir edebi çalışma olarak onları da incelemeyi düşünüyorum açıkçası.
Ve buna ek olarak vefatından sonra Polonya topraklarında bıraktığı bir karakter, bir ilham neydi? Yani bir kişilik neydi? Değer neydi tam olarak?
Aslında Broniewski'nin benim anlatmadığım başka bir yönü daha var. Aslında Polonya'da şu anda haladır onun eserleri, bıraktığı çok önemli eserler var ve hala da çok popüler olarak kullanılıyor. Neden derseniz aynı zamanda kendisi bir süsleme ustası, bir hattat diyebiliriz. Yani e, şu anda Polonya'daki kullanılan e, askeri nişanların büyük bir kısmını o çiziyor. E, tabii ki gerçekten.
Gerçekten mi?
<laughs> Bu soruyu şimdi şu anda sormuş olamazsın Elif. Pardon, araya şey girdi. Gerçekten mi ne ya?
<laughs> Şaka mı?
Ya Allah, Allah'ım seni ıslah.
Bir giresi vardı, burayı seçtim.
Gerçekten mi diyor ya? Şey, ben, ben bu
Bir şeyler
Ya ama ben
ben,
bir şeyler
bilmiyordum. Ben bekleniyorum.
ben bu masal anlatıyorum zannediyor herhalde Murat.
Evet, öyle dinledim.
<laughs> Oraya yazmadık yani sadece. Onun hepsini yazsaydım buraya. O bir sayfaya sığar mı?
İşte bek ama çalışmadığım yerden böyle bir bilgi geldi.
<laughs> Ha işte böyle böyle tabii.
<laughs> O yüzden şaşırdım.
<laughs>
Kusura bakmayın böyle.
Sen soru sordukça ben de anlatıyorum sen ne iz bıraktı diyorsun. Adam ne iz bıraksın ya? Şu anda gördüğünüz bayraklardaki askeri törenlerde verilen nişanlar vesaireler, gümüş madalyalar, altın madalyalar, şunlar bunlar çizimi ve patenti ona ait yani. Aynı zamanda bir e, sanatkardan bahsediyoruz yani.
Her dalda yeteneği vardı yani neredeyse.
Her dalda yeteneği var. Çok e, büyük, çok güçlü bir kişilik aynı zamanda. Büyük bir savaşçı. Yani pek çok savaşa giriyor. E, zaten e, fotoğrafına bakarsanız şahsın e, çok güçlü bir karakter olduğunu, hem fizik hem de biyolojik olarak güçlü bir karakter olduğunu söyle, söyleyebiliriz. Hani kızın ölümünün onun üzerindeki tesirleriyle alakalı konuşulacak şeyi zaten duygusal yönü e, zaten onun kadınlar tarafından çizilmiş. Çünkü ailenin bütün erkekleri öldüğünü düşünecek olursak, kız kardeşleri olacağını, olduğunu düşünecek olursak, annesi ve anneannesi tarafından büyütülmüş olduğunu düşünecek olursak, e, kızları var. En sevdiği kızı Joanna, e, onun vefatı e, ve hayatının büyük bir kısmı e, bir kadın topluluğu içerisinde geçiyor. Onun ruh dünyasını, e, kişiliğini e, onlar belirliyorlar. E, özellikle e, annesi ve anneannesi çok güçlü karakterler yani. Çok güçlü karakterler ve onun bir vatansever, bir asker olarak yetişmesini sağlıyorlar. E, aslında Slav toplumunda e, kadın e, Esas unsurdur. Bu e, Rus coğrafyasında bulunanlar, Sovyet coğrafyasında bulunanlar e, kadının toplumda e, egemen unsur olduğunu, yani ana erkil bir toplum olduğunu bilir. E, çünkü Rus coğrafyasında erkekler savaşır ve ölürler. Çocukları e, anneler, anneanneler veya babuşkalar büyütür. O dönemden bu döneme yaklaşık yüz yıllık bir süreç içerisinde bu iş değişmemiştir. Hiç değişmemiştir. E, o yüzden de Rus edebiyatında e, vatan kavramı kadındır. E, Polonya'da da bakacak olursanız Varşova'nın e, sembolü de bir kadın sembolü yani. E, aynı şey e, Rusya'nın inşasında Rusya'nın e, gerçek e, kurucusu ve banisi olarak e, Katerin geçer. Yani onlar söz sahibidir. E, toplumda sanattan müziğe ve pek çok alanda yetişmiş e, bütün e, edebiyatçıların arkasında ondan sonra güçlü karakterler vardır. Dostoyevski'nin e, kalemini e, ve edebiyatını güçlü kılan e, e, ona, onunla evlenen eşidir. Tolstoy'un e, redaktörü e, Sofia, yani eşi, eşidir. E, en az Tolstoy kadar büyük bir edebiyatçıdır. Pek bilinmez e, aslında. Bu topraklarda da e, toplumun sosyal unsurları, toplumun kültür e, unsurları e, kadın üzerinden şekillenmiştir. Slav kültürü, e, Polak edebiyatı, Polonya edebiyatı. Aynı zamanda benim şu herhalde hatırladığım kadar dört tane e, Polonya'da dört e, kadın şair ve edebiyatçıyı tanıttım. Hepsi de çok etkili ve çok önemli şahsiyetler. E, Polonya kültüründe kadın çok önemli bir e, figür ve karakter.
Peki Ömer Hocam, Władysław hakkında bu kadar çok bilgiye sahip olan biri olaraktan sizce en etkileyici eseri hangisiydi veya neden o eser?
Onun, onun eğer edebiyatçı olarak bakarsanız Polonya edebiyatçı en önemli eseri Trzy Salwy, yani üç salvo dediğimiz e, proleter işçi sınıfının manifestosu. Eğer edebi olarak bakacak olursak kızının ölümünü anlatan e, Anka'nın Paris'i adlı eseri. Yani e, bu iki eser e, bence onun e, edebiyatında, edebiyat edebiyat dünyasındaki e, en önemli eserler olduğunu düşünüyorum.
Sizce peki Władysław günümüzde yaşıyor olsaydı dili, kalemi nasıl olurdu?
Evet, zor bir soru gerçekten.
Çalışmadığınız yerden geldi galiba.
Yani çalışmadığım yerden geldi derken şöyle, e, Öyle bir dönemde yaşıyor ki iki dünya savaşı görüyor. Ülkesinin iki farklı güç tarafından işgal edildiğini görüyor. Yani faşist Almanya'nın peşinden de sosyalist Rusya'nın işgaline uğruyor. Bu bütün bu savaşlarda en yakınlarını kaybediyor. Bizzat savaşıyor. Sürgünlerde, hapishanelerde ve baskı altında yaşayan bir hayatı e, var. E, bütün bu zorlukları yaşayan bir insan olarak eğer günümüzde yaşıyor olsaydı e, inanıyorum ki e, çok güçlü ve çok güzel eserler ortaya koyardı. Çünkü çok dolu dolu, e, çok e, e, renkli bir hayatı var yani. Çok renkli bir hayatı var ve sansürle geçen bir Sovyet sosyalist dönemi yaşıyor. Yani hayatının son yıllarını öyle geçiriyor ve istediklerini yazamıyor yani. Eğer şu an eğer günümüzde olsaydı Broniewski, e, şu anda belki dünya edebiyatında savaş üzerine, hayat üzerine, ölüm üzerine e, çok nadide, çok değerli eserler okuyabilecektik. Belki yazdı, ulaşılamadı veya işte sansüre uğradı, ortadan kaldırılmış eserleri olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Ömer Hocam, şu an bizi izleyen seyircilere özellikle de Władysław Broniewskiego hakkında bir bilgi verecek olsaydınız, belki de bildikleri, belki de bilmedikleri ya da sizin için en etkileyici bir bilgi olsaydı bu ne olurdu?
Hmm. Yani onun bizim Osmanlı'daki tezhip süsleme sanatı veya yani nakkaşlık dediğimiz yani hat sanatı üzerinde yaptığı çalışmalar var. Askeri nişanlar, şu anda hala da Polon, Polonya'da kullanılan askeri nişanlarda, madalyalarda onun izleri var, onun e, patenti var. Çizimlerin büyük bir kısmı ona ait. Aynı zamanda böyle bir sanatçı yönü var kendisinin, o şaşırtıcı derecede. Zannedersem bu da yine işte e, annesinin e, ve ailesinin e, etkileriyle ortaya çıkan bir yön. Yani bu sanat yönünün gelişmiş olması, pek çok yönlü olması, e, belki kadına e, ve onun ince ruh dünyasına ait e, etkiler olarak düş, etkileri olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu alandaki çalışmaları, yani bir askerin ondan sonra e, eğer Broniewski yine sordun, yani yaşıyor olsaydı e, ne yapardı diye düşünecek olsak, e, askeri nişanlar yerine belki e, çok daha güzel e, günümüze taşınmış e, çizimlerine, resimlerine de şahit olabilirdik yani.
Hocam ağzınıza sağlık gerçekten. Ee, çok güzel, çok bilgili oldu bizim için. Umarım ki seyircilerimiz için de öyle olmuştur. Son olarak seyircilerimize eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Yani e, Tavsiyem e, yaşadıkları ülkenin edebiyatına, diline vakıf olmaları, araştırmaları, bulundukları yeri daha çok sevmeleri ve tanımalarına fırsat verecektir. E, herkes kendi kültürü ve edebiyatı ve tarihi için e, çok büyük olduğunu ve çok önemli olduğunu düşünür. Ama unuttuğumuz bir şey var ki insanlık tarihi ortak. Ve e, günümüze devreden bütün devletler çok önemli bir kültüre ve çok önemli edebi eserlere sahipler. Biz bunlara çok vakıf değiliz. E, edebiyat bir ortak ses aslında. Ve herkes e, bir e, orkestra gibi e, bu sese e, destek veriyor. Edebiyatı anlamak için e, dünya edebiyatındaki eserlere de vakıf olmak şart. Tavsiyem e, bu coğrafyada yaşayan gençlerin Polonya edebiyatı ve Polonya dili üzerinde çalışmaları, incelemeleri hayatını e, renklendirecek, onlara değer katacak, derinlik katacak e, bir konu olduğunu düşünüyorum.
Evet hocam, vaktiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Böyle benzer edebi içerikleri çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunlar için lütfen takipte kalmayı unutmayın. Hatırlatırım ki biz bir edebiyat kanalıyız. Böyle benzer içerikler çekmeye devam edeceğiz. Özellikle de böyle içerikler için açıklamalar kısmından sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.